İnşallah vatanımıza, milletimize, devletimize, şehrimize, üniversitemize, öğrencilerimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Günlük yaklaşık üç yüz elli ton buraya su basıyorduk. Ee, sahanın canlı kalması için. Şimdi onu da ortadan kaldırmış olduk. Su tasarrufunu da inşallah sağlıyoruz. Hep beraber kullanabileceğimiz güzel bir sahaya kavuşmuş olduk. Ee, inşallah burayı aktif olarak kullanalım. Personelimizin spora ihtiyacı var. Değil mi? Hepimizin ihtiyacımız var spora yani. Burada çeşitli programlar yapacağız inşallah. Ee, Besyo'muz inşallah yeni adıyla Spor Bilimleri Fakültesi olacak. Ee, fakülte olunca daha da güçlenecek. Yeni alımlar yapıyoruz e, Besyo'muza. Böylelikle burada e, hepimizi kapsayan çeşitli etkinlikler, işte yaş gruplarına göre sportif faaliyetler planlıyoruz. Burada Besyo'muzun aktif rol almasını ve personelimizin spor yapması konusunda programlar hazırlamasını inşallah bekliyoruz. Sahamız hem üniversitemize hem Karabük'e hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar.